Aptal gururumuzu bir tarafa bıraktık çok şükür. Yüzümüzü eğmeyi öğrendik nasıl olsa.
Lafla peynir gemisi yürümüyor Ali Rıza Bey. Hala anlayamadın mı? Yürümüyor.
Bu sefer ucuz kurtuldun. Bir daha karşıma çıkarsan bunu çok fena hatırlatırım sana.
Necla'dan para mı istediniz?
Ben istemeyelim dedim ama.
Kimden bulup da ödeyeceksin?
Ceyda'dan boşanmayacaksın. Belli oldu. Ben de aptal gibi büyütüyorum hala karnımı.
Ne oluyor Fikret? Ne bu gerginlik sabah sabah?
Kusura bakma. Biz arkadaşlarla dağıtıp stres atamıyoruz. Ondandır.
Bu sebeple karşınızda olmaktan utanıyorum.
Her şeyin bir bedeli var işte hayatta.
Beni kovmanızı Mithat mı söyledi?
Bana o uğursuz evi sen buldun. Şimdi de sen sat.
Bundan sonra onunla arkadaşlık etmeni istemiyorum demedim mi?
Zaman yaşadıklarının üstüne işler. Bütün bunların tesadüf olmadığını düşünüyorum.
Boşanma ilamını getirirsen sürpriz olur bak.
Çığlıklar at konuşurken istersen. Haykır.
Oğuz.
Gözünüzde eve ekmek getiremeyen bir adamım ben Hayriye Hanım.
Ne oldu, ağlıyor musun?
Abi.
Haklı olduğumu sen de biliyorsun.